Arkadaş,
<laughs>
senin yapacağın işe. Arkadaşlar birinci sezonumuzu gerçek hayat tabii. Bu gerçek hayat. Bunda sezon olmaz. Mantıklı. Bunda sezon olmaz. Sen gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz.
Yaş oynayacağım ben.
Evet, gidiyoruz.
Arkadaşlar bir sezonda ne söyledim?
Birinci sezonu yüklemedim ki.
Ne? Az onu çekmemiş miydin?
Birinci sezon gerçek hayat. Mert'te sıra. Diririn. Ne yapacaksınız?
Hadi gel göster. Yaş olmamazsanız. Yaş olmasanız. Yaş on. Yapamaz.
Mert gel, köpekleri sevek. Boş ver. Mert, Mert. Ay. Oo, oo, oo. Bunlar diken gibi batıyor ayağınıza. Bunlar diken gibi ayağınıza batıyor. Çok acıtıyor.
Ay ben seviyorum.
Ayağın. Senin ayağın alışık.
Ama
Bir de sen terliğin birazcık daha kalın.
<laughs>
Arkadaşlar şu an
arkadaşlar bu böyle, arkadaşlar bu böyle neyse gerekmiyor mu böyle? Ama niye böyle gidiyor? Ona.
biz niye arkadaşlar diyoruz? Bizi hiç kimse takip etmiyor.
Evet, niye arkadaşlar diyoruz?
Lütfen beni takip edin.
Abi niye seni gösterdi?
Sana ne? Hadi yukarı çık. Çıktım.
Muhammed çıkma oğlum.
Anne çıkalım.
Ne olacak sana çıkıp da?
Bunu götüreceğim. Abi sana kapıyı aç abi.
Nerede kapı açık mı ki?
Ha?
Kilitli kapı.
Bak ayaklarımızın çamuruyla anne. Muhammed!
Ya.
Eve girmem öyle. Girme vallahi döverim ikinizi de.
İki.
Anne.
İn aşağıya. İn.
Gıcık annem. Gıcık bir annem var. Gıcık. Ayağımı yıkıp gidiyorum. Evet arkadaşlar, uzun bir aranın sonunda ayaklarımı yıkadım.
Buraya bırakayım ben.
Hayır.
Anne çok yıkadım ayağımı.
Hayır.
Yıkadım ayağımı.
Ora batar.
Batmaz, yıkadım. Yıka dedin, yıkadım ha. Girme.
Aşağıda yer var.
Hayır. Bana ne?
Yok diyor ama geçelim.
Ver. Anne gireyim lütfen.
Hayır.
Ya babaannem yüzünden dışarı çıktı. Bilgisayarı da açamadık ya.
Hayır.
Lütfen.
Babaannem verdi miydi? Vermedi.
Neden?
Nerede verdi babaannem? Niye ben duymadım?
Babaannem izin verdi demedim. Babaannem yüzünden açamadık dedim.
Ne açamadın?
Ver. Bilgisayarı. Ver o. Ver o.
Çıkıyor bakalım.
Anahtarı ver öyle. Neden? Ha kapatıyorum. Al kapattım. Al. Koca Kum Tepesi. Yani ver.
Yok diyorum yok.
Anne.
Attım aşağıya.
Arkadaşlar başarısız bir deneme sonucunda oraya giremedik. Annem yüzünden. Gıcık annem. 2 saattir orada konuşup dururum. İneklerimiz. Bisiklet filan filan köpek. Burada filan şöyle. Orada da kurbanlık inek var. Buraya niye geldiğimi soracaksınız. Burada bizim köpeklerimiz var. Çok tatlılar. Beni çok seviyorlar. Ama bugünlük YouTube çektiğimden pek şey yapamayacağım onları. Arkamdan gelmeye çalışırlar. Ay yazık.
Abi bak bu ne?
İnek hadi inek.
Abi bekle. Ben sana bir şey göstereceğim. Bak.
Ne?
Arkadaşlar bakın. Ben bunu böyle böyle bayağı. Yok olmadı he. Olmadı.
Çok bir şey göstermiş oldum. Aman aman.
Aa olmuyor. Ah böyle yapın.
Oo çok güzel bir ses çıktı. İnek buna rahatsız oldu tabii. Hadi Mert gideyim ben. Daha tanıtacak çok yerimiz var.
Az önce tarla gösterdiğim yer tarlaydı. Az önce şurası tarla, şurası bahçe. İkinci bir tane daha tarlamız var. Nereye?
Ama.
Yardım edeyim mi?
Minelerini oraya götüreceğim değil mi?
Giderim ya. Tamam. Bu da bizim komşumuz. Yani yardım etmeyi seviyorum onlara. Evlerini tamirat yaptırdılar. İşte böyle oldu. Bunlar ister.
Ne yavrum o?
Şuradan bir abla getiriyordu.
Geliyor mu?
Evet geliyor.
Abam mı? Sağ ol.
Yardım edeyim mi dedik. Oraya götüreceğim dedi. İyi oyunlar. He? Arkada gel. Evet.
Yaşlı abam mı?
Evet evet. Huh. Elimdeki ağır bir şeydi galiba.
Niye oturmadın?
He?
Niye oturmadın? Annem ne?
Oturayım mı? Oturayım mı?
E?
Orada biraz kalayım mı diye siz izin vermezseniz.
Yok mu Emine halan?
Ne?
Emine halan yok mu?
Var. Evde. Belki onlarla da ilgili bir video çekeriz. YouTuber olmak biraz zor ya. Bir de 6'ya giden bir öğrenciysen. Burası bizim tarlamız değil ama yanlışlıkla yardım etmek için gittim. Özür dilerim. Tarlamız şurası. O binanın arkası.
Bu bizim köyümüz. Burada çok doğal hava. Doğal patates. Beleş yemek. Ama birazcık da yoruluyoruz ya. Çok şey yapıyoruz burada. İstanbul'da duman, araba, egzoz. Bir çimenlik bile yok anasını satayım. Var da o da yapay. Adam da internetten filan, İngiltere'den filan toprak getiriyor, oraya koyuyor anca. Yoksa diğer her yer beton. İstanbul sanayi şehri, anlıyorum. Her şey olabilir, anlıyorum. İnsan bir yeşillik koyar. Aa, bu ikinci tarla. Burada yonca vardı. Onları ektik. Hay işte. Biçtik onları. Ondan sonra buradaki balyaları aldık. Motor da sürebiliyorum. Acemi olsam da sürebiliyorum. Kardeşim var, daha yeni alışıyor. Ha, burada pek gezinecek bir görecek bir şey yok. Burada birisi otururdu. Taşındı. Burada yok artık. Ev zaten yıkık dökük. Burada da zaten bir tane bir yer var. Buraya çöpleri falan atarlardı. Falan yaparlardı. Hatta burası benim gizli yerimdi. Böyle giriyordunuz. Girdikten sonra orada bir tane kapı vardı. Komple doluydu orası. Orası ikinci odaydı galiba. Orada saklanırdım. Orada küçük bir delik vardı. Oradan ben geçerdim. Öyle gidiyor işte. 11 dakika olmuş lan.